Renderforest.com.
Evet arkadaşlar, Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan hepinize iyi yayınlar. Ben Deniz, ailenizin YouTuber'ı Mustafa Göksel. Bir yayında daha karşınızdayım. Size çok önemli bir video çekeceğim bu akşam. Güzel bir yayın olacak. Bu yayın için gerekenler yaklaşık bir bardak su, işte limon sıkacağı, bir tane limon ve bir bütün 3 dişten oluşan sarımsak. Şimdi bu koronavirüs günlerinde vücudun bağışıklık sisteminin güçlenmesi ve korona vesaire virüs virüs bilmem ne gibi tırvırlardan korunmak için en sağlıklı ve her gün almanızın yararlı ve faydalı olacağı en doğal antibiyotiği sizlere şimdi hazırlayacağım. Limon sarımsak kürü. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi önce limonu ikiye bölüp sıktık. Bunu hazırladık. Şimdi öncelikle sarımsağımızı bir ayıklayalım. Sarımsağımızı da ayıklıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi bakın. Şöyle 3 diş dedik ama sizin için 4 diş yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunu ayıkladık. Hemen şöyle bir göz atıyoruz.
Aldık şöyle. İki taraftan da gördüğünüz gibi bunu ayıkladık. Bu tamam. Şimdi gelelim buna. Bunu da ayıklıyoruz. Bu da tamam. Ve gördüğünüz üzere evet. Buyurun. Sarımsaklarımız hazır. Şimdi bunlara gelelim. Bunu ister havanda dövün, isterseniz böyle mutfak robotuyla da halledebilirsiniz. Ama ben size klasik yöntemi yapayım. Şimdi rahmetli anneannem derdi ki bu benim annemden kaldı. O da ona da annesi bırakmış derdi. Yani anneannemin anneannesinden kalma. Yani nereden baksanız 150 seneye yakın bir geçmişi olan pirinç denilen malzemeden yapılan, yani bakır tunç değil, yani onun türevi olan yine kaliteli bir madenden, pirinçten yapılan bir havan. Şimdi şu sarımsaklarımızı atıyoruz. Bunları şimdi havanda dövüyoruz arkadaşlar. Arada bir tane fırladı tabii. <laughs> O kadar olacak. Bir durun.
Önce bunu biraz dövdük. Şöyle güzelce bunu dövüyoruz ama şimdi bir de şöyle deneyelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Azıcık kamerayı şöyle yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve şimdi robotumuzu açtık. Şimdi bunu şöyle havanla az bir şey dövdüğümüz şu sarımsaklarımızı robotumuza döktük. Ve şimdi şöyle gördüğünüz gibi bunu şöyle bırakalım. Robotumuza koyduk. Şöyle yapıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Hemen size hemen gösteriyorum. Bardağımız burada. Fişimizi şimdi çektik geçici bir süre. Geçici bir süre fişimizi çektikten sonra buradaki sarımsaklarımızı şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bunları aldık mı? Bunları şöyle gördüğünüz üzere şöyle yapacağız. Şöyle döktük arkadaşlar.
Biraz daha döktük. Şimdi biriken bütün sarımsağı alıyoruz. Aldık gördüğünüz gibi. Şimdi robotumuzu kaldıralım. Havanda dövdükten sonra sarımsağımızı robotumuzla da iyicene kıydık. Gördünüz. Çok basit bir yöntem. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi robotumuzu kaldırdık. Gelelim limonlarımıza. Şimdi limon sıkacağımızı aldık. Şimdi şöyle yapalım. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Evet. Şöyle. Arkadaşlar. Kameramızı da kaldırdık. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz üzere Bakın arkadaşlar, şimdi aldık bu limon sarımsak kürümüzü. Karıştırıyoruz. Normalde 3 diş sarımsağı bir bütün limon sıktığınızda bu yetiyor. Yalnız şöyle de bir şey var. Tansiyon sıkıntısı olanların yapmamasını öneririm. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir bütün limonla sarımsağı limon sarımsak kürü karıştırarak bunu içtiğinizde tansiyonunuzu düşürecek tabii doğal olarak. Daha sonra işte hafif tuzlu bir şeyler yerseniz o tansiyonu dengeler. Bu en doğal antibiyotiktir arkadaşlar. Biraz böyle mayhoş gelebilir tadı ama bu yararlı olan bir şey. Vücut direncinizin sağlamlaştığını göreceksiniz. Şimdi gördüğünüz üzere başlıyoruz. Bakalım. Şöyle. Tabii şöyle bir şey var. Baktınız sosyal mesafede insanlar kurallara uymuyor. Şu limon sarımsak kürünü yiyin. <laughs> Tamam, belki söz geçirememiş olursunuz ama en azından insanlarla aranızda bir mesafe olmuş olur. İşte doğal mesafe. <laughs> Onu da söyleyeyim. Sarımsak sonuçta bu.
Azıcık daha takviye yapalım dibindeki. Çünkü kalan tortuyu dökebilirsiniz arkadaşlar. Az bir şey kalmıştı zaten. Çoğunu içtik. Gördünüz. İşte bu kadar. Bu karantinalı günlerde sağlıklı olarak size en basit formüllerden birini verdim. 20 dakikalık güzel video oldu. Arkadaşlar. Ben Deniz, ailenizin YouTuber'ı Mustafa Göksel. Bir yayında daha sizlerle birlikte oldum. Şimdi kürümüzü bitirdik. Ne yapacağız? Şimdi 10 dakika sonra ağız ve diş temizliğimize geçeceğiz. Videomuz burada sonlanıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Vereceğiniz katkılardan dolayı. Sizler benim canlarımsınız. Videoları izlerken like ve yorum atarak kanala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Hepiniz sağlıklı, mutlu ve esen kalın. Mutlu, huzurlu akşamlar diliyorum arkadaşlar.